Yumurtayı çöpe, kabuklarını tavaya atmak demişiz. İlk harfimiz D. Süremiz bitti. Senin için süre devam edecek şimdi Furkan. 2.
Dolgunlaşmak.
Dolgunlaşmak. Dolgunlaşmak değildir o ama dalgınlaşmaktır.
Dolgunlaşmak. Olabilir.
<laughs> Şu dolgunlaşmak seni biraz üzecek.
Evet, düzecek.
Çünkü buradaki 1000 lira sizi 30 lirayla finale taşırdı.
Unutamayacağım.
Ama ne yazık ki olmadı. Şöyle yapalım. Şule de lütfen masaya gelsin. Elif Nur da lütfen masaya gelsin. Arkadaşlar biz 5650 lirayla finaldeyiz. Hay Allah.
Nişanlı bir çiftimiz var. Onların <laughs> düğünü için <laughs> bizden bir hediye olarak kabul etsinler. Teşekkür ederiz.
<laughs>
Böyle toparlayalım.
Şimdi sen yarışmanın başında aynı bu şekilde bir puan almıştın ama Elif Nur bilmiyorum.
<laughs>
Bu puan bu sefer...
Silindi, eksi de. <laughs>
<laughs> Vallahi arkadaşlar çok güzeldi ama o dolgunlaşmak, dalgınlaşmak olsaydı güzel olacaktı.
Evet.
Muzip bir ipucu cümlesiydi. Birazcık zorladı bizi ama ne yazık ki yakalayamadık. Neler söyleyeceğiz Elif Nur?
Çok keyifliydi öncelikle. Ben çok eğlendim. Ya iyi ki buraya geldik. Sizinle tanışmak da tabii ki çok güzeldi. Arka planda bu arada ekibe çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok yardımcı oldular ve hani bayağı büyük bir organizasyon var burada. Onu da gördük. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz efendim. Bizler teşekkür ederiz Furkan.
Ben de Elif'e her söylediği kelime için katılıyorum. Çok gerçekten geldiğimizden beri inanılmaz bir ilgi var. Çok teşekkür ediyoruz bunun için. Sizle tanıştık, çok memnun olduk. İzlemek kadar burada yarışmak da ayrıca bir keyifliydi bizim için. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Vallahi biz teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok da mutlu oluyoruz efendim böyle cümleler duyunca. Çünkü burada gelen bütün yarışmacılarımız da buna şahit oluyorlar. Bir keyifli bir aile ortamı da yakalayıp burada hep beraber eğlenmek ve güzel vakit geçirmeye çalışıyoruz. O yüzden ben de sizlere hatırlatmışken ekibimize kocaman bir teşekkür ediyorum. Sizler de iyi ki geldiniz. Renk kattınız.
Çok sağ olun.
Teşekkür.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın diyoruz efendim Elif Nur ve Furkan'a. Bizler Şule ve Samet'le birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz. Lingo Türkiye'de final etabındayız. 5650 lirayla ve son saniyede doğru gelmeyen cevapla birlikte kendimizi finalde bulduk. Ama yarışmada da güzel yarıştık. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Birazcık kasamız düşük kaldığı gibi görünebilir. Bildiğiniz gibi size bu etapta ilk önce 4, 5 ve 6 harfli lingo kelimeler soracağız. Eğer 4 harfli lingo kelimeyi yakalarsak kasamızın yarısı olan 2825 liraya ulaşacağız. Hiç zaman kaybetmeyeceğiz. Hemen arkasından 5 harfli lingo kelimeyi soracağız efendim. Onu da bulurlarsa kasamızda biriktirdiğimiz 5650 liraya geleceğiz.
Bence bunları çok kısa bir sürede halledeceğiz. Çünkü arkasından 6 harfli lingo kelime gelecek. Onu da bulursak bugün kasamızda biriktirdiğimizin iki katı olan 11.300 liraya ulaşabileceğiz. Şöyle tam o noktada şöyle bir süremize bakacağız. Eğer bize keyif veren bir süre ise Samet, aramızda bir istişare edeceğiz ve belki de 7 harfli süper lingo kelime için devam diyeceğiz ki o kelimenin tek başına değeri 100.000 liradır. 7 harfli süper lingo kelimeyi de yakalarsak bugün buradan toplam 111.300 lirayla ayrılma ihtimalimiz var. Güzel bir noktaya gelmiş oluruz. Her zaman yaptığımız gibi biz şu 120 saniye içinde 4, 5, 6'yı çok hızlı halletmeye bakalım. Sonra o kısmı beraber düşünürüz. Olur mu? Oraya şimdilik heyecanlanmayalım. Efendim, güzel yarıştılar. Çok keyifli bir çift. Samet bence zaten yarışmanın başında yaptığı açıklamalarla günü kazanmıştı. Ne diyorsun şöyle?
Kesinlikle.
<laughs> Kesinlikle. Ama şimdi umarım birazcık bu başarımızı da nakde çevirme şansımız olur.
Umarım.
Size bol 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 şanslar diliyorum. Hadi bakalım o zaman.
Teşekkür.
Samet ve Şule için final etabımızın 4 harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bu arada da eğer takıldığımız bir yer olursa pas demeyi ihmal etmeyelim.
Anlaştık.
Buyursunlar efendim, bakalım ilk kelimemizin ilk harfi neymiş? İlk harfimiz A ve süremiz başladı.
Asil. A S I L.
Asil, hemen deneyelim.
Ateş, A-T-E-Ş.
Ateş gelsin.
Akıl, A-K-I-L.
Akıl yardım eder mi bize?
Akım. A K I M.
Akım deneyelim efendim. A, K, I, M.
Arzu, A-R-Z-U.
Arzu olabilir mi? Hay Allah, ne yazık ki yetiştiremedik. Şimdi hemen yeni kelimemiz geliyor. Acarmış. İlk harfimiz T.
Teke, T-E-K-E.
Teke deneyelim. Güzel. Türetelim.
Tele, T-E-L-E.
Tele gelsin. Ne yazık ki sözlüğümüzde yokmuş.
Oydu.
Testmiş, hemen geliyor yeni kelimemiz. Takılmayalım. Türetelim arkadaşlar.
Özge. Ö Z G E.
Özge hemen deneyelim. Çok güzel.
Özel, Ö-Z-E-L.
Özel olabilir mi? Ö, Z, E, L.
Özer. Ö Z E R.
Özer deneyelim. Biraz şanssızlık oldu.
Özen ya.
Hemen devam ediyoruz. İlk harfimiz K.
Kısa. K I S A.
Kısa deneyelim.
Ku. K U yumuşak G U.
Q, K, U, yumuşak G, U.
Kese. K E S E.
K, E, S, E. Gelsin bakalım, keseyi deneyelim hemen.
Kota. K O T A.
Kota gelsin efendim, acaba var mıdır? Hay Allah.
Koro. K O R O.
Koro olabilir mi? K, O, R, O.
<laughs> Arkadaşlar benim bu kadar yormaya hakkınız yok.
Gerçekten ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İnanın biz de yorulduk.
Yani <laughs> bu arada yorulayım da çok zaman kaybettiğimiz için çok üzücü bir şekilde yorulmuş oldum.
Çok zaman kaybettik maalesef, evet.
Evet.
Efendim bu cevapla birlikte kasamızın yarısı olan 2825 lira şu an cebimizde. Ne kadar süremiz kaldığını gördük mü?
36 saniye.
36 saniye.
35 saniyemiz var. Şimdi burada şöyle yapalım. Biz hiç düşünmeyelim geçmişi. Hemen gelecekle devam edelim. En hızlı olabilecek şekilde şu 5 harfliyi bulalım, olur mu? İnanın bana 5 harfli ve 6 harfli lingo kelimeleri bulmak için yeterli süremiz var. Biz türetmeye devam edelim Samet.
Tamam.
Efendim Samet ve Şule için şimdi final etabının 5 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Umarım çok hızlı buluruz. Hadi bakalım ilk harfi neymiş? Kelimemizin ilk harfi B.
Büyük B Ü Y Ü K.
B, Ü, Y, Ü, K. Hemen deneyelim. Güzel, K var orada değil.
Balık B-A-L-I-K.
Balık gelsin, B, A, L, I, K.
Bakış B-A-K-I-Ş.
B, A, K, I, Ş olabilir mi bakış? O K nerede olabilir?
Bağış. B yumuşak B A yumuşak.
B, A, yumuşak G, I, Ş. O K nerede olabilir?
Basık B-A-S-I-K.
Basık hemen deneyelim. B, A, S, I, K.
Hayır ya.
Hayır ya. Baskı. Ay, daha
Ah, baskıyı da ne yazık ki. Geldi. Türetelim.
Köprü K-Ö-P.
Köprüyse kabul edeceğim ama kimseymiş.
Haydi ya. Sağlık olsun.
Özellikle de biliyorum işte bu final baskısı.
Evet.
Hani o K nerede olabilir diye özellikle altını çizmemin sebebi oydu. Çünkü tek bir yeri vardı artık K'nin. Zaten kelime çıktığı anda
Heyecandan şey yapamadım.
onu yakaladık.
Yerine koyamadım.
Eğlenmeye geldik. <laughs>
<laughs> Neler söyleyeceğiz şöyle ama şimdi ilk başta şunu bir hatırlatalım. Ne yazık ki sadece 4 harfli lingo kelimeyi bulduk. Efendim bizden size bir hatıra mahiyetinde. Bugün kazandığımız kasanın yarısı olan 2825 lira şu an sizindir. İyi günler de harcayın. Neler söyleyeceğiz şöyle?
Teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi. İlginiz için de ayrıca teşekkür ederiz. Güzel bir yarışmaydı. Keyifliydi her şey.
Eğlenmeye geldik, eğlendik mi?
Kesinlikle eğlendik.
Ne ala Samet?
Ben de çok eğlendim gerçekten. Yani bu kadar finale çıkacağımı beklemiyordum. Arkadaşlar da çok şeydi. Yani rakip olarak gerçekten başarılıydı. Ben de şaşırdım doğrusu burada olduğuma. En azından elimiz boş dönmedik.
Ya biraz daha tabii keyifli bir kasayla ayrılsaydık ben biraz daha mutlu olacaktım açıkçası.
<laughs> Keşke ama Şule'nin dediği gibi eğlenmek için geldik. Bir hatıra, bir 5-10 yıl sonra.
Yani biz finale kalacağımızı bile düşünmüyorduk. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ama ne güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Size de en azından bundan sonraki birlikte düşündüğünüz hayat için, ayrı ayrı işlerinizde ama birlikte geçireceğiniz hayat için size bol şanslar diliyorum arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Umarım her şey gönlünüzce olsun. Güzel de bir anı olarak bugün ben de bu hatıralarda bir yer aldıysam bizim için de ne ala.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Efendim, bugün birazcık açıkçası iyi bir tutar veremediğimiz için mutsuz oldum ama çok keyifli, çok eğlenceli bir yarışma geçirdik. Güzel dostlar edindik. Sizleri de buraya bekleriz. Şu aşağıdaki iletişim adresinden veya telefon numarasından lütfen bize ulaşın. Sizler de buraya gelin. Gördüğünüz gibi bazen bir şey kazanamasak da en azından şunun garantisini veriyorum. Çok keyifli zaman geçiriyoruz. Bir kere daha teşekkür ediyorum arkadaşlar geldiğiniz için.
Biz de teşekkür ederiz.
Bizlerden ayrılmayın. Ana haberle yayınlarımız devam edecek. Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.